Aşağıdaki konuşma Atatürk Üniversitesi Coğrafya Öğretmenliği Anabilim Dalı'nda öğrenim gören 3 arkadaş arasında geçmiştir. Bu arkadaşların araştırma sahaları olarak aşağıda verilen ovalardan hangilerini tercih ettikleri söylenebilir. Alya'ya baktığımızda Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin etkisiyle oluşan demiş. Seyhan ve Ceyhan nehirleri Adana'da bulunuyor. Bu delta ovası üzerindeki alüvyal topraklar çok verimli. Akarsuların getirdiği kum boyutundaki malzemeden oluşan bu toprakların işlenmesi son derece kolay. İklim özelliklerinden dolayı bu topraklar yıl içinde 2 hatta 3 defa ürün alınabilen yerler aslında. Ovayı çevreleyen Toros Dağları'nın yamaçlarında ise kırmızı renkli terrarosa dediğimiz Akdeniz toprağı bulunuyor. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu delta ovamız Çukurova ve Türkiye'nin en büyük delta ovası olarak geçiyor. O yüzden A, B ve E şıklarını eleyelim. Çağan, bu ova Uludağ'dan akan derelerin getirdiği materyallerden oluşan alüvyal topraklar ile yörede kepir adı verilen işlenmesi zor kirli topraklardan oluşmaktadır. Özellikle tarım potansiyeli yüksek olan alüvyal topraklar son yıllarda maalesef yerleşim alanları ve sanayi tesislerine istila edilmiş durumdadır. Ki Uludağ'ın eteklerinde bulunan Bursa Ovası'nı aldık. Erzurum'la bir alakası yok. Zaten D şıkkı çıkmış oldu. Türkan, bu ovalarda alüvyal topraklar görülmekte. Aslında çok verimli olmasına rağmen bu topraklardan yılda sadece bir kez ürün alınabilmektedir. Ovayı çevreleyen plato ve dağlarda çayır bitki örtüsü altında verimli çernezyomlar. Türkiye'de çernezyomlar Erzurum, Kars, Ardahan gibi alanlarda bulunmaktadır. Ancak bu toprakların tarım potansiyeli son derece düşük. Çünkü iklimden dolayı tarım süresi kısa olduğu için o verimli toprağı değerlendiremiyoruz. Çernezyomlar Türkiye'de dediğimiz gibi Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde görüldüğü için de Türkan Erzurum'daki toprağı dikkate almış oldu. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yıl boyunca yağışın az ve şiddetli buharlaşmanın fazla olduğu yerlerde tuzlu topraklara rastlanır. Buna göre yukarıda verilen Türkiye haritasında numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde tuzlu topraklara daha fazla rastlanır? Yağışın az olduğu yerleri seçmemiz gerekiyor ki o yüzden Doğu Karadeniz kısmında verilen alanları 1 ve 2'yi eleyelim. Bunun yanında Akdeniz'de Teke ve Taşeli'de yine fazla yağış alan yerlerden birisi. Geriye 3 ile 4 kaldı. Tuz Gölü çevresi Türkiye'nin en az yağış alan yerlerinden birisi ve burada özellikle tuzlu toprakları Tuz Gölü çevresinde de çok fazla görüyoruz. O yüzden doğru cevabımızı 4 numara D şıkkı olarak dikkate alabiliriz. Akarsuların taşıdıkları malzemeleri kıta sahanlığının geniş olduğu yerlerde biriktirmesiyle oluşan ovalara delta ovası denir. Buna göre aşağıda verilen ovalardan hangisi delta ovası özelliği göstermez? Bafra, Kızılırmak tarafından oluşturulan Samsun'da bulunan bir delta ovasıdır. Çarşamba, Yeşilırmak tarafından oluşturulan yine Samsun'da bulunan bir delta ovasıdır. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Adana'da bulunan en büyük delta ovamız Çukurova'dır. Silifke Göksu Nehri tarafından oluşturulmuş olan bir delta ovasıdır. Ancak Bursa Dağ Eteği Ovası şeklinde geçmekte. O yüzden bunu biz delta ovası olarak alamıyoruz. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Türkiye'de iklim şartlarına bağlı oluşan yerli topraklara zonal topraklar denir. Buna göre aşağıda verilen topraklardan hangisi bu gruba dahil değildir? Ki zonal topraklar içerisinde baktığımızda özellikle kahverengi orman toprakları örneğin Türkiye'de Karadeniz'de, Terrarosa toprakları örneğin Türkiye'de Akdeniz ikliminin ve kalkerli arazilerin görüldüğü alanda, Çernezyom, Erzurum, Kars, Ardahan gibi alanlarda Türkiye'de görülmekte. Bunun yanında step dediğimiz ya da bozkır, kahverengi renkli bozkır toprakları İç Anadolu gibi alanlarda görülen zonal topraklardır. Ancak akarsuların taşıyıp biriktirdiği, akarsuyun aşındırdığı yere yakın olan bu topraklar, kolüvyal topraklar, azonal topraklar sınıflandırmasında, yani taşınmış topraklar sınıflandırmasında yerini almaktadır. O yüzden zonal olmayan E şıkkı kolüvyal toprak oldu. Aşağıda verilen bölge ova eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Karadeniz'de Samsun'da bulunan Çarşamba Deltası, Ege'de özellikle Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat Deltası, Akdeniz'de Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova, yine Ege'de özellikle Gediz'in oluşturduğu Menemen Deltası. Ancak Silifke Akdeniz'de bulunmakta. Özellikle Göksu Nehri Mersin kısmında bu deltayı oluşturmuş. O yüzden Karadeniz değil Akdeniz olması gerekiyordu. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Taşınmış verimli topraklar grubunda yer alır ve horizonsuzdur. Yani katmanlaşma yoktur. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında numaralarla verilen yerlerden hangisinde bulunan topraklar horizonsuz, yani katmanlaşmanın görülmediği toprak grubunda yer alır? Horizonsuz ya da katmanlaşma görülmez derse biz burada taşınmış olan azonal toprakları dikkate alırız. Azonal topraklarda da alüvyal topraklar tabii ki bizim için önemliydi akarsuyun taşıdığı. Örneğin 3 numarada bulunan Çukurova Deltası var. Burada akarsuyun getirdiği alüvyonların deniz içinde biriktirmesiyle oluştuğunu, alüvyal topraklarında azonal topraklar içerisinde yer aldığını dikkate almıştık ya da alıyoruz sorularımızda. O yüzden biz bunu alüvyal aldığımız için doğru cevabımız C şıkkı olacak. Katmanlaşma çünkü görülmüyor bunlarda. Sadece toprağın üst kısmı taşınıyor. Ancak özellikle 5 numaralı alanda görülen ya da baktığımızda bu alanlarda özellikle step topraklarını da görebiliyoruz. 4 numarada terrarossaları görüyoruz. 1 numarada podzol dediğimiz toprakları görüyoruz. 2 numaralı alanda kahverengi orman topraklarına da rastlıyoruz. Hemen biraz daha güneyinde çernezyomlara rastlıyoruz. Yani bu saydıklarımız zonal toprak, yani katmanlaşmanın görüldüğü topraklar. Alüvyal toprak dediğimiz gibi taşınmış olduğu için doğru cevabımız C şıkkı oldu. Sert karasal iklim bölgelerinde uzun boylu çayırların bulunduğu alanlardaki topraklara çernezyom ya da kara toprak denir. Yukarıda verilen Türkiye haritasındaki merkezlerden hangisinde çernezyom topraklarına rastlanır? Türkiye'de baktığımızda çernezyom topraklarına biz Erzurum, Kars, Kuzeydoğu Anadolu çevresinde rastlıyoruz. Bunun yanında Batı Karadeniz'de podzol, Akdeniz'de Teke ve Taşeli gibi alanlarda terrarossaları görüyoruz. Bunun yanında Gediz'in geçtiği alanlar kısmında alüvyal toprakları görebiliyoruz. 5 numarada kahverengi renkli step topraklarını görebiliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın 1 numara A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Yukarıdakilerden hangileri zonal topraklar grubunda yer almaz? Çernezyomlar en verimli zonal toprak olarak dikkate alınmakta, kara toprak olarak geçmektedir. Terrarosalar kırmızı renkli Akdeniz toprağıdır, yine zonal topraklardır. Vertisol topraklarını biz intrazonal topraklarda dikkate alırız. İntrazonal topraklarda halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik gibi bir sınıflandırma var. Onun içerisinde tabii farklı toprak grupları yer alıyor. Hidromorfik yine su ya da bataklık alanlarda karşımıza çıkabiliyor. Eski göl tabanlarında vertisolleri görüyoruz. Yani bunlar intrazonal olduğu için bunları zonal topraklar grubunda almadık. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Ülkemiz iklim ve diğer etmenlere bağlı olarak çeşitli toprak türlerine ev sahipliği yapar. Buna göre aşağıda verilen topraklardan hangisi ülkemizde daha geniş alan kaplar? Ülkemizde en geniş alanda görülen iklim ılıman karasal iklimdir. İç Anadolu'nun tamamı, Doğu Anadolu'nun alçak kesimleri, yine kıyı bölgelerinin iç kısımları gibi alanlarda biz ne yapıyoruz? Bu toprak tiplerini görebileceğiz. Çünkü ılıman karasal iklime bağlı olarak step ya da kahverengi renkli step topraklarını görmekteyiz. O yüzden Türkiye'nin büyük bir kısmında kahverengi renkli step topraklarının olduğunu söyleyebiliriz. Çernozyom sadece Erzurum, Kars, Ardahan çevresi. Podzolleri Batı Karadeniz kısmında daha çok görüyoruz. Terrarossaları Akdeniz iklimi ve kalkerli arazilerin olduğu alanlarda ikisini birlikte değerlendirdiğimizde görebiliyoruz. O yüzden Türkiye'nin geniş alanlarında bu iklim ılıman karasal iklim görüldüğü için doğru cevabımız D şıkkı oldu. Toprak horizonları A, B, C ve D olmak üzere 4 kısımda incelenir. Buna göre yukarıda verilen Türkiye haritasında numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde topraklar horizonsuz, yani katmanlaşmanın görülmediği topraklardır? Katmanlaşma görülmez derse biz burada azonal toprakları alıyorduk. Özellikle de azonal topraklar denince akla ilk başta Türkiye'de daha geniş alanlara yayılmış olan alüvyal topraklar akarsuyun taşıdığı toprak türünü oluşturuyordu. Buna göre Bafra ve Çarşamba deltalarının gösterildiği bir numara Türkiye'de yine alüvyal toprakların önemli olduğu alanlar arasında ve burada katmanlaşma görülmüyor. O yüzden horizonsuz olan bu deltaların olduğu yerler oldu. A şıkkı doğru cevabımız. Diğerlerinde ise biz zonal toprakları daha fazla görmekteyiz ve o yüzden de doğru cevabı A şıkkı olarak aldık. Geçmişte geleneksel yöntemler ile yapılan seramik ve çömlek ürünleri günümüzde daha modern işletmelerde yapılmaktadır. Buna göre aşağıda verilen illerimizden hangisi seramik sanayisinde ön plana çıkmıştır? Seramik ve porselen deyince Türkiye'de ilk akla gelen il Kütahya. Bunu özellikle Çanakkale, Bilecik gibi alanlar takip etmektedir. O yüzden burada doğru cevabımızın Kütahya olduğunu, D şıkkını dikkate aldığımızı söyleyebiliriz.
GZFT, SWOT analizi çeşitli amaçlarda kullanılmakla birlikte bir kaynağın potansiyel varlığı ya da o kaynağın kullanım süreçlerine bağlı olarak ortaya çıkan güçlü ve zayıf yönleri saptamak için kullanılan stratejik bir tekniktir. Türkiye'de toprakların kullanımını verimlilik açısından GZFT tekniği kullanarak analiz edildiğinde aşağıdaki topraklardan hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Fazla eğimli, şiddetli erozyona maruz kalabilen arazilerin toprakları ki burada özellik olarak baktığımızda bunlar fazla eğimli alanlarda olduğu için tarım bakımından çok da kullanılabilir ya da verim değil ki erozyon oluyorsa oradaki verimli kısım zaten götürülüyor. O yüzden bunu eledik. Düz ve düze yakın kolayca işlenebilen arazilerin toprakları genellikle bu alanlarda birikim olduğu için alüvyal ya da çeşitli dış kuvvetlerin taşıyıp biriktirdiği topraklar olduğu için verimlilik açısından önemli bir toprak tipi oluyor. Fazla eğimli ise taşlıysa zaten verimlilik çok yüksek olmuyor. Bataklık, çöl ve benzeri arazilerde dağlık ve taşlık arazi toprakları ki çöllerde zaten topraklarda tuz oranı fazla oluyor. Yine dağlık olursa tarım yapmak zorlaşıyor. Taşlı arazilerde yine istenilen verim alınabiliyor. Çünkü alüvyal topraklarda verimlilik daha yüksek oluyor. Çevresine göre yüksek ve kısıtlı işlenme koşullarına sahipse zaten orada verim almakta zorlaşır. Yüksek yerlerde tarım süresi oldukça kısa. O yüzden toprak ne kadar verimli olsa da burada iklimden dolayı zaten yeteri kadar verim alamıyorduk. O yüzden burada düz ve düze yakın alanlarda birikme, özellikle de alüvyal toprakların birikmesi olursa daha da verimin arttığını söyleyebiliyoruz. B şıkkı doğru cevabımız oldu.